Çocuklarda ateş ölçümünün birçok yolu var. Bunlar kullanılabilirliğine göre ya da kolaylığına göre, uygulama süresine göre, çocuğun yaşına göre değişiklik göstermekte. Aslında teorik olarak en doğru vücut santral ısısını gösteren bize rektal ölçüm dediğimiz popodan bir termometre ile yapılan ölçüm. Ama bu çocuklarda sıkıntı huzursuzluk yaratabildiği için ya da nispeten girişimsel bir şey olduğu için çok klinikte özellikle böyle ayaktan hastalarda kullanabildiğimiz bir şey değil. Belki ateşin çok daha yakın takip edilmesi gereken yoğun bakım ya da servis hastalarında kullanılabilen bir şey. Evde ya da bizim poliklinikte ayaktan hastalarda daha çok tercih ettiğimiz hem kullanım kolaylığı açısından hem de güvenilirliği açısından timpanik, yani kulaktan ölçen cihazlar var. Daha çok tercih edilenler bunlar. Evde aileler de genelde bu cihazları kullanıyorlar bizim tavsiyemizle. Ciltten ölçen bu infrared uzaktan ölçen cihazlar var. Güvenilirliği en düşük olanlardan biri onlar. Hem zamanla kalibrasyonu bozulabiliyor. Cilde tutuş uzaklığı, tutuş açısı, çevre ısısı, yani etkileyen birçok faktör var ve bazen aileleri yanıltabiliyorlar ateş konusunda. Bu timpanik kulak zarından ölçen nispeten daha güvenilir bir yöntem. Hemen birkaç saniye içinde yanıt veriyor. Peki kaç dereceyi ateş olarak sayalım? Tabii ailelerin ilk sorduğu, merak ettiği de bu. Bu da ölçüm yerine göre aslında değişiyor. Koltuk altından aksiller ölçüm dediğimiz ölçüm mesela 37.3'ün üzerine ateş olarak kabul ediyoruz. Kulaktan ölçüm 37.8'in üzerine ateş olarak kabul ediyoruz. İşte bu asıl altın standart dediğimiz rektal ölçüm 38.3'ün üzerine ateş olarak kabul ediyoruz. Ama hani bizim klinikte evde daha çok kullanılan koltuk altı ve kulak ölçümü dersek koltuk altından 37.3 derecenin üzeri, kulaktan da 37.8 derecenin üzerini ateş olarak kabul edebiliriz. Tabii bu dijital ya da elektronik cihazlardan önce daha sağlıklı sonuç veren civalı cam termometreler mevcuttu. Gerçekten de hani 3-4 dakika koltuk altında aksiller bölgeye koyduğumuzda en doğru sonuçlardan birini veriyordu. Fakat bu camının kırılmasıyla oluşan toksikasyon durumları, içindeki civa toksik olduğu için riskinden dolayı artık normal eczanelerde bu civalı termometrenin satışı durduruldu. Şu an daha çok bu elektronik dijital aletlerle ölçümleri yapmaktayız. Ateş ne sıklıkla ölçülmeli? Ateşin biraz şiddetine bağlı, çocuğun yaşına bağlı dediğim gibi. Yani bir havale riski olan bir çocukta ailenin de endişesi çok fazlaysa daha sık ölçümler gerekebiliyor. Ya da bir ateş düşürücüyü verdik, onun etkisini gözlemlemek için bir 30-45 dakika sonra tekrar bir ölçüm yapmakta fayda var. Yani Altta yatan neden ya da ateşin tetikleyebileceği başka bir durum yok ise çok rutin hani ölçelim de diyeceğimiz bir aralık yok. Ancak daha işte yakın takip gerektiren işte 2, 6 ila 5 yaş arası çocuklarda özellikle bir ateş var ise ateş düşene kadar yarım saat, bir saatlik aralıklarla takibi, daha sonra da ateş yükseliyor hissedildiğinde ölçümler yapılabilir. Yoksa hani evde saat başı 2 saatte bir ölçüm yapın, rutinde böyle bir önerimiz yok.